Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KartRider Drift isimli bir oyundan bahsedeceğim. Nexon tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir oyun kendisi. Steam üzerinde şu anda ücretsiz bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Ücretsiz olduğu için de size tanıtmak istedim. Ücretsiz oyunlar artık günümüzde biliyorsunuz çok değerli ve eğlenceli bir oyun, emin olun. Öyleyse haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, giriş ekranını geçtikten sonra böyle bir ekrana geliyorsunuz. Bu ekranda da gördüğünüz gibi burada profiliniz, burada bir Racing Pass denilen Battle Pass'iniz, burada bir garaj, burada bir shop, mailbox ve event isimli yukarıda bölümler var. Alt kısımda da F on'la burada kısa yol F on'la menüyü açabiliyorsunuz. Burada settings'ten ayarları veya buradan haberleri vesaire öğrenebiliyorsunuz. Onun dışında şurada bir C D emoji var. Birazdan göstereceğim. Bu A D ile burada aracınızı çevirebiliyorsunuz. Sağını solunu görmek için. G J ile de karakterinizin böyle gördüğünüz gibi sağına soluna bakabiliyorsunuz. E, profil kısmı zaten her oyunda e, aşina olduğunuz gibi sizin kazandığınız yarışlar e, veya günlük yaptığınız aktiviteler vesaire gibi e, kısmı gösteriyor. E, Racing Pass yine Battle Pass tarzı söylemiştim bunu zaten. Burada e, Unlock Battle Pass dediğiniz zaman beş yüz e, K point ya da K coin olması lazım bunun ismi. E, ona shop'a geldiğimde bakacağım. E, onu açabiliyorsunuz isterseniz. E, tabii ki en önemli kısmımız garaj kısmı. Garaj kısmında e, kartlarımız bizim kullandığımız araçlarımız. Şimdi araçlarımıza bir tek tek bakalım. Oyunun başlangıcında bize üç tane e, oyun araç veriyor. E, şu araçları veriyor. Bu beyaz, şu kırmızı ve bu kaplumbağa desenli aracı veriyor. E, daha sonra oyuna giriş yaptığınız için e, veya işte oyuna e, ne bileyim sahip olduğunuz için şu iki aracı da oyun size e, veriyor. Da ben de siyah kullanıyorum. O yüzden e, buradan çıktığınızda da şurada aksesuarlar kısmı var. Buradan şuradan gördüğünüz gibi lastiklerden böyle şekilleri değiştirebiliyorsunuz. Şurada booster'da yani e, oyunda birazdan gösteririm size. Oyun içinde bazı özellikler kazanıyorsunuz. Onlardan birisi de booster. Booster kullandığınız zaman da booster'ınız mavi mi olacak, işte sarı mı olacak diye böyle seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçeyim. Burada da arkada işte Nexon'un kendi bir plakası ya da kapalı beta plakası veya diğer herhangi plaka çeşitleri var. Bunlar artacaktır ilerleyen zamanlarda ama şimdilik bu kadar var. Ee, burayı da geçtiğimiz zaman bakalım başka bir şey var mı? Yok, sadece üç bölüm var. Şu livery kısmında da kendinize sanırım bir çıkartma gibi vesaire bir şey yapıyorsunuz. O yüzden buraya çok değinmeyeceğim, bilmediğim şeyler. Ee, karakter kısmına geldiğimiz zaman şöyle baştan başlayalım.
Karakterler gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, bunların da tabi özel kıyafetleri vesaireleri var ama şimdilik oyunun başları olduğu için oyunun başlarında çok fazla seçeneğimiz yok. İşte karakterleri göstereyim sırayla size. Dao, Bazzi, şöyle Brody var. Mesela Brody'nin tek bir kıyafeti vardı. E, oyuna giriş yaptığım için oyun bana bu iki kıyafeti de hediye etti diyebilirim. E, Diz karakteri var. Diz'in de normal kıyafeti bu. Yine oyunun size verdiği kıyafet bu. Ben Diz karakterini kullanıyorum. Karakterlerin yani çok bir özelliği yok dediğim gibi. E, şurada Marid var. Tek tek geçeyim hepsini sırayla. Gördüğünüz gibi Sofia, Moss, Uni, Airi, Eten, Rex, Kefi, Brian ve en sonunda Rave olması lazım. Aynen Rave'miş. Şöyle e, tekrar bir dize döneyim. Yani dediğim gibi şu karakteri bu şekilde kullanıyor. Ve de stüdyo denen bir şey var. Ha, burada karaktere bakabiliyorsunuz. Anladım, okey. Başka var mı? Evet, böyle yakınlaştırabiliyorsunuz. Yani bu kısmı isterseniz bakabilirsiniz. Karakteri de geçtikten sonra şurada emote kısmı var. Burada kazandığınızda, kaybettiğinizde veya yarış bitirdiğinizde veya yarıştan çekildiğinizde burada böyle sevinç, üzüntü vesaire yapabiliyorsunuz. En son şurada emoji kısmı var. Bu emoji kısmı da yine eğlenceli anlar, işte üzüntülü anlar, dans etmek, işte sıkılmak vesaire gibi bazı emojiler kullanabiliyorsunuz. Bunlar mesela giriş ekranında şurada C emoji yazıyor gördüğünüz gibi. Bakın burada yani bu şekilde emojiler kullanabiliyorsunuz. Bu tabi yarış içinde de muhtemelen görünüyordur diye düşünüyorum. Shop kısmına geldiğimizde shop kısmında öncelikle şöyle gördüğünüz gibi şu anda oyunun başları olduğu için çok fazla bir seçeneğimiz yok. Zaten tek bir item satışı var gibi duruyor. O da bu araç. Güzel bir araca benziyor ve bunu iki yüz K coin karşılığında alabiliyorsunuz. Yanında bir adet lisans plate yani plaka. Bir adet de böyle özellik geliyor. Bu özellikler yani oyun içinde de bize birçok özellik verildiği için hani çok büyük bir özellik olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ee, yani oyunda bir pay to win öğesi olduğunu düşünmüyorum. Yani iki yüz K coin ne kadar denk geliyormuş şöyle bir bakalım. Ee, yani beş yüz K coin yüz on liraysa ortalama yani kırk beş elli liraya falan denk geliyordur diye düşünüyorum. Veya şu, şu çok yüksek fiyatlandırmaları kabul ederseniz buradaki işte bonus olduğu için daha da düşük fiyata gelebilir. Yani bunu alıp almamak sizin elinizde. Bu ücretli kısım dışında iki tane de ücretsiz kısım var. Bunlar da yarış yaparak sanırım şu yani gold gibi bir şey var. Bunu kazanıp e, bunları açabiliyorsunuz. Şurada bir özel bir araç var. Plakasıyla birlikte burada da e, Brian karakterinin özel bir kostüm var. Gördüğünüz gibi. E, mailiniz burada. Maile günlük ödüller gelebiliyor. Onları kontrol edersiniz. Şurada da eventlar var. Bu eventlarda şu an sadece de günlük ödüller var. Günlük ödüllerinizi alabiliyorsunuz diyeyim ben size.
Şimdi hızlıca e, başka anlatacağım bir şey yok sanırım. E, hızlıca bir maça girelim. Quick match diyeyim, oradan devam edelim. Evet, e, dört takım halinde savaşıyoruz. E, ya bazen iki takım oluyor, dört takım oluyor. Bu neye göre ayarlıyor bilmiyorum ama Quick match dediğim için sanırım e, bölümden bölüme sokuyor beni değişik değişik. Normal e, ok tuşlarıyla ilerliyorsunuz. C T L tuşuyla da aldığınız şu kutular size özellik veriyor. Kutuları alın. Mesela nitro verdi bana. Gördüğünüz gibi e, ekranın ortasında görünüyor. İkinci yetenekte e, bir melek gibi bir şey verdi. Bunu sanırım neyle değiştiriyorduk? Alt tuşuyla değiştiriyorduk sanırım. Bakayım. Aynen alt tuşuyla değiştiriyoruz. Ey maşallah. C T L bastığınızda da gördüğünüz gibi böyle kullanıyor. Mesela şurada bir nitro basayım. Oo, birisi bana Allah! Birisi bana bir şimşek attı. Evet. Ben şu meleğimi kullanayım gene. Çok eğlenceli bir oyun, emin olun. Biraz da alışırsanız öğrenme aşamasında bazen sinir edebiliyorlar. <laughs> Aynen böyle. Allah! Aşağı düştüm. Vay be, sekizinciyim şu an. Bakın bir nitro gelirse ama yok, şimşek verdi. Ama şimşek tabii kullanabilmem için onları yakalamam lazım benim. Bayağı geride kaldım. O zaman değiştirelim ve nitro ile biraz hızlanalım. Buralar çok kötü. Buraya bakmamıştım. Evet, bakın önümdekine şimşek attım. Böyle onlar da birbirini durdurmuş. Yani bu yarışta sadece siz onlarla savaşmıyorsunuz. Onlar da birbirleriyle savaştığı için gördüğünüz gibi böyle şansınız olabiliyor. Kendimi biraz koruyayım. Böyle de patlatayım diyecektim. Biri bana eee mıknatıs attı sanırım. Ben de onları atarım. Ya gördüğünüz gibi tam birinci oldum diye ilerlerken bir anda yediğiniz bir ikille geriye düşebiliyorsunuz. Bayağı güzel nitro geldi. Çift nitro. Vallahi ben bunları kullanırım. Oy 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 oy. Buradan bir geri dönüş yaptık mıydı? Böyle shift'le de drift yapabiliyorsunuz bu arada. Al, ben onları bir çekeyim. Siz bana doğru bir gelin bakayım. Olmadı. Çok kötü vurduk.
<laughs> Uzaylı istilası. Hop. Gördüğünüz gibi ne kadar kötü oynadım ama yine de ikinci bitirdim. Çünkü e, aldığınız özellikler sizi e, yani liderliğe de taşıyabiliyor veya rakibin aldığı özellikler sizi birincilikten bir anda sekizinci de yapabiliyor. Hadi bir yarış daha yapalım. Biraz daha bakalım mevzuya. Ben ikinci oldum ama sanırım e, takım yarışı olduğu için maalesef takım olarak e, kürsüye çıkamadık. Sağlık olsun. Evet, yine burada tabii şeyler kazandık. Hemen bir quick match daha diyelim. Bu arada oyun müzikleri de çok güzel. Ee, onlar da hoşuma gitti açıkçası. Eğlenceli müzikleri var. Oyun zaten yapısı olarak eğlenceli bir oyun. Ve özellikle bizim ülkemizde ücretsiz bir oyunsa bence direkt konun derim. Hiç kaçırmayın. Belki saatlerinizi vermezsiniz öyle. üç beş saat oynayacağınız bir oyun değil belki ama eğlenceli, arkadaşlarınızla girip oynayabileceğiniz bir oyun. Bunlar nasıl nosla kalkıyorlar ya? Aa, yetenek alamadım. Bak bak bak, onlar şimdi birbirleriyle savaşırken ah be, gene alamadım. Ayıp oluyor ama. Evet, muz kabı atıyorum şimdi. Çok da arkalarından ilerlemeyelim de. Şöyle etliye sütlüye karışmadan. Allah senin yapacağın işin. Tam önümüze bariyer attı yahu. Ayıp. Evet, bakın bir kuş yolladım ve onu havaya kaldırdı. Böyle shift'le bunu kullanmayı, tabii şu anda ben de oyunda yeniyim. Ee, yani üç beş tur falan attım size de göstermek için. Bu altıncı yedinci turlarım. Ee, tüm özellikleri ne işe yaradığını henüz ben de bilmiyorum veya yolları ezberlemiş falan değilim ama Allah, o çok kötü oldu. Bu herhalde tuşa basmam gerekiyor benim. Bakın bu kalkanı yaptığınızda sanırım hiçbir şeyden etkilenmiyorsunuz. Öyle bir durum var diye düşünüyorum. Yine kalkan hemen basayım da şey yapmasınlar. Burada bir nitroyu yapıştıralım. Birisi bana nasıl attı? Allah. Neyse, o ben değilim. Final tur. Şunu ben yapıştırayım, onu havaya kaldırsın. Oo, koruma yaptı. Allah, çok kötü oldu bu. Lan son turda yapılır mı be? Ayıp be. Aha, nitro. İşte bu. Bir daha nitro.
Al sana muz kabuğu. Yapma onu, yapma onu. Ama o... Neden ben? Burada video çekiyoruz. Ayıp ya. Olmadı arkadaşlar maalesef. Kazanamadık. Evet, böyle bir oyundu göstermek gerekirse. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ama gitmese de dediğim gibi ücretsiz bir oyun. Ee, bu devirde ücretsiz oyunların kıymetini bilelim. Arkadaşlarınızla birlikte böyle eğlenebileceğiniz, e, güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.